Günaydın, hayırlı sabahlar. Kahvaltımızı yaptık. Keyif çayımı aldım.
Çaça.
Hayır, sen çayını içtin. Hayır. Hayır. Hayır, çayını içtin sen. Saati on iki yaptık. Duru'yla A yüz bire doğru gidiyoruz. Bugün aktüel günü.
Anne, ben ettim.
O da çay içmiş.
Anne bak.
Biraz onlara bakacağız. Ee, sonra da babaannesine uğrayacağız.
Dudu, Dudu bak.
Yolda da hiç susmuyor.
Wow,
Yolda da bıcır bıcır konuşuyor.
wow, paket.
Pötek var diyor. Köpeğe pötek diyor. Köpekler mi var?
Wow.
Tamam. Bir yüz bire bakalım. Oradan da kayınvalideme geçelim.
Anne,
Ondan sonra bunun uyku saati falan geliyor.
anne.
Biz de günlük işler devam yani, anlayacağım. Hemen buldum yine bir şeyler. Kaç tane alıyorsun? Kaç tane alıyorsun? <laughs>
Buraya hadi.
Hadi gel.
Dede.
Tamam, elinde dursun. Sürekli onlardan alamayız. Ev şunlardan doldu, şu yuvarlaklardan. Hadi gel. Hadi gel.
Burada. Burada.
Bakalım, bakalım neler var burada.
Burada.
Aa bak, çok güzel yolluklar varmış. Duru. Aa, yolluklar ne kadar güzel. Azra'nın odasına olur mu? Gri renk.
Olur.
Vallahi olur. Çok da güzelmiş modeli. Yolluklar fiyatına bakalım. Bu yolluklar ne kadardı?
O seksen lira olacak abi.
seksen liraymış. Bak Duru.
Olur.
Bak seksen liraymış. Burada başka da var böyle pembe falan. Ama şu güzelmiş. Tepsiler gelmiş. Bakalım on iki doksan beşe. Böyle.
Anne.
Anne.
Tamam, elinde dursun anneciğim. Bak, çok tatlı bunlar. Aslında saklama kabı almam lazım. Hiç saklama kabım yok. Kek kalıpları var on dokuz doksana şöyle.
Anne.
Bir de şu şu modelde var. Aynı herhalde. Aynen aynıymış. Şöyle saklama kapları var. beş doksan beş. Bakın. Sen bak anneciğim. Bak oradan. Bak. Şöyle kapak var. Aslında Duru'ya alıştırmak için alsam mı diye düşündüm de. Dur bakalım. Biberonlar ne kadarmış? Biberon, cam biberon. Bunların şeyine bakalım. Ayı yazmıyor herhalde. sıfır altı ay. Bu sıfır altı aymış. sıfır altı hep bunlar. Şöyle üçlü saklama kapları var yine. Duru gel. Duru. Düzenleyiciler var.
Düt düt düt.
on dokuz doksana böyle üçlü vakumlu saklama kapları var. Bunlar çok iyi oluyor.
Anne.
Düşürdün mü? Al.
Düşürdü.
Koy yerine. Meşrubat bardakları var Lav'ın. dokuz doksan beş. Bak bunlar da güzelmiş Duru. Flamingolu var. Bir de şöyle var. Şu kaseler iki buçuk. Sıvı sabunluklar beş buçuk. Güzelmiş. Ben dokuz doksana almıştım bir değişiklerini. Şöyle çerezlikler var. Şuna bakalım. Kalpli var böyle. <clears throat> Şunlar lisanslı bardak. Aa, Frozen'in. Bunlar da çok güzel. Azra'ya alsam mı? üç doksan beş.
Anne.
İki tane alsak mı?
Anne bana çiçek.
Alalım mı?
Anne bana çiçek açıyorlar.
Ay bak şu. Şu da çok güzel. Tamam, o da çok güzel anneciğim. Şunlar. Bu da çok şıkmış ya. Bu ne kadarmış? iki lira sanırım. Cam tabak iki lira. Evet. Bakın.
Anne. Anne bebe.
<laughs> Bebekleri mi gördün? <laughs> Gel biraz da şu tarafa bakalım.
Dede.
Burada neler var? Çoraplar var.
Anne bebe çocuk.
Dertsiz örtüler var. Masa örtüleri. Bak bakalım. Şöyle var.
Bakalım kutudan ne çıktı?
Anne, anne bak.
Ne çıktı kutudan?
Anne aç, aç.
Şeker. <laughs> Bayılıyorsun böyle şeylere.
Anne.
Her markete gittiğimizde şunlardan aldırıyor. İçinden sürpriz çıkıyor ya.
Anne.
Şeker yiyip durma.
Aç.
Şeker yiyip durma bak, babaanne kızıyor bak.
Şeker yenmez.
Babaannesi kızıyor.
Dakikada bir şeker yenmez.
<laughs>
Ama, ama cici.
Elif bu çorap senin herhalde, karışmış çorap.
Ha, benim olabilir aynen.
İyi, al. Koyayım sana şöyle.
Şunlar da Azra'nın. Azra Hanım her yerde çorap bırakıyor.
Bilmiyorum. Azra şey çamaşırları da var. Banyo yaptı ya, onları yıkadım.
Hmm.
Kuruduysa alırsın.
Bak babaanne çorap katlıyor. Gördün mü Duru? Öğlen kahvemi de burada içeyim dedim. Cezvede kahve yapmayı unutmuşum vallahi. Eski balkonumu özlediniz mi? Vallahi burada oturmayı ben de özlemişim. Ee, geliyoruz buraya akşamlar ama balkona çıkmıyorum. Ee, ne yaptık? yüz birde dolandık biraz. Oradan o halıyı almayı düşündüm aslında ama son anda vazgeçtim. seksen liraydı. İyiydi aslında rengi falan. Sonra dedim ki bu Azra odasındaki halıyı yaza kadar kullansın dedim. Yazın kestiririm diye düşündüm. Vazgeçtim, bilmiyorum, almadım. Tek kalmıştı. Ne o? Bakayım. Bisiklete biniyor bu da burada. Öyle birazdan eve gideriz. Azıcık burada oturalım dedik. Ee, her yeri toplamış, bulaşığı falan da yoktu baktım ama.
Biraz otele, biraz ele didini, şimdi ele didini hemen burası.
Evet, babaanne işlerini yapmış. Evini temizlemiş. Evet, biraz duralım, eve gidelim, tamam.
Böyle.
Evet, anne mesela burada bir kahve içsin. Hava da bugün yazdan kalma. Aktüel ürünlerde pek öyle göze çarpan bir şey yoktu, kale değer bir şey. Saklama kapları hep oluyor zaten.
Ha?
Alacaktım, vazgeçtim onu da.
Anne sesi burada çağırıyor.
Bununla dolandık geldik. Teyze çağırıyor. Bak orada. Necla teyzene bak orada. Şu köşeden bakabilirsin.
Aa.
Saat ikiye geliyor. Duru'yu uyuttum. Babaannemizden geldik. O da işlerini güçlerini yapmış oturuyordu zaten. Pek bir işi de yoktu. Bir saat oturduk geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? E, domatesli soğanlı şehriye çorbası yapıyorum. Güzel salçamı, soğanımı, iki tane domates rendesini kavurdum. Az da tereyağı ekledim. Salça kokusu gitti böyle. Dünden şöyle yarım tencere tavuk sotem duruyor. Pilavım da dolapta. Pilavın da yarısı duruyor arkadaşlar. Tencerenin yarısı. Bugün o yüzden başka yemek yapmayacağım. Sadece ilave çorba yapayım dedim. Çocuklar içiyorlar. E biz de içiyoruz sıcak birer kase, iyi oluyor. Şöyle şehriyemi de ekledim göz kararı. Tuzumuzu ekleyelim.
Duru uyumuşken ben de biraz dinleneceğim. Azra'nın gelmesine daha bir kırk dakika falan var. Bu arada Azra'nın okulunu çok beğenmişsiniz. Okulumuz iki senelik bir bina. Yeni yapıldı arkadaşlar. iki sene önce taşındılar buraya. Başka bir okula gidiyordu. İyi oldu. İçini de güzel yaptırdı müdürümüz. Toplanan aidatlarla, kermes paralarıyla. Dünkü kermesi de yerli malı diyenler var. Ee, kermes öyle olmaz yazanlar olmuş. Arkadaşlar bizim kermesimiz neden bu şekilde oluyor? Her sınıf kendi sınıfında yiyor. Çocuklar parayla, eskiden biliyorsunuz kermeslerde para veriyordunuz çocuğunuza, istediğinden satın alıyordu. Ama parası yetmediği zaman başka şeylerden yiyemiyordu. Bizim müdürümüz de şöyle bir sistem yaptı. Herkes sınıfında her şeyden yesin. Ekstradan da on T L toplansın okula verilsin kermes adına diye. Yani dün otuz dört kişi vardı bizim sınıfta. üç yüz kırk lira para toplanıp müdüre verildi arkadaşlar. Yani kermesti. Ben hani, e, yanlış bir şey söylemedim. Kermes olduğu için kermes dedim. Ama bizimkisi diğer okullardan böyle farklı oluyor. O da haksızlık olmasın, çocuklar her şeyden bol bol yesin diye her sınıf kendi sınıfında yapıyor. on T L'de para ödüyorsunuz. Onu da okula teslim ediyorsunuz. Okulun giderleri için, e, katkıda bulunmak için. O yüzden yerli malının da kermesin de ne olduğunu biliyorum tabii ki bir, e, anne olarak, okul annesi, hani çocuk annesi olarak. Bir iki arkadaş uyarmış, Elif'ciğim o kermes değildi, yerli malıydı diye. Buradan da söylemek istedim. Bizimkisi bu şekilde oluyor. Bence de güzel bir sistem. Çocuğunuza ne kadar para vereceksiniz ya da ne kadarını yiyebilecek. En azından böyle her şeyden yiyor, sınıfında yiyor, tabaklar önüne geliyor. Bence bu sistem çok güzel. dört senedir de bizim okulumuzda bu şekilde yapılıyor. Yeri gelmişken de söyleyeyim dedim. Biz de küçüklüğümüzde yoksa okula giderken ilkokul zamanında babam bize paramızı verirdi. Canımızın çektiklerinden alırdık. Sonra paramız yetmediği de olurdu. Bazılarında aklımız kalırdı. Öyle de iyi olmuyordu. Ama en güzeli böyle bence. Çorbamızı da koyduk o arada. Şöyle orta ateşte pişsin. En son üstüne biliyorsunuz her zaman maydanoz doğruyorum ben. Şimdi ben ne yapıyorum? Balkona çekiliyorum. Biraz dinleniyorum.
Balkonda oturuyordum. Birden gene beni dürttüler arkadaşlar. Azra'nın odasının şeklini değiştirdim. Tabii Azra'nın hala haberi yok. Birazdan okuldan gelince bakayım beğenecek mi? O kalın halıyı kaldırdım oradan. Çalışma masası dengesiz duruyordu üstünde. Halı bayağı bir kalın halı. Taktım ya ona kafayı. Onu oradan kaldırdım. Yatağı böyle ortaladım. Hem yatak örtüsü güzel serilir dedim. Dolap yine aynı yerinde. Çalışma masasını karşı duvara aldım. Sandalye sipariş verdim. Baza kumaşının, yani baza başlığının kumaşının aynısından dönmeli sandalye yapılıyor şu anda. Bir haftaya kadar elimde olacak inşallah. Masayı o köşeye aldım. Yatak ortada olmuş oldu böyle. Balkondaki halımı kaldırdım. Buraya serdim arkadaşlar yollu. Oraya da zaten sandalye gelecek. Sandalye boşluğu. Camın önü böyle açılmış oldu gördüğünüz gibi. Bilmiyorum, bu şekli de hoşuma gitti. Biraz da böyle kullansın istedim. Yatak örtüsü de böyle daha rahat yapılır diye düşündüm. Dolap yine eski yerinde. Kalın halıya da gerek kalmadı. O tarafta zaten halı payı kalmadı. Bu halı da buraya yakıştı. Balkona da o pembeyi sereceğim şimdi. En azından balkon e, fayans ya daha kalın, daha rahat kullanırız dedim. Bunun rengi de buraya yakıştı bence. Çünkü balkonda şey oluyordu bu. Hem e, şey oldu nedir? Kısa geldi hem de ince kalıyordu. En iyisi dedim Elif onu Azra'nın odasına ser dedim. Böyle inşallah <laughs> yeni halini beğenmişsinizdir. Ben böyle sık sık değiştiririm. Salon, salonu değiştiremem belli bir süre ama bakayım Azra ne diyecek. Çorbam da pişti. Azra gelmeden yetişti bu da. Maydanozunu doğradım arkadaşlar. Biz bunu çok seviyoruz. Çok da sık yaparım biliyorsunuz. Yoğurt çorbasıyla bu favorimiz. Bir de mercimek Azra'nın olmazsa olmazı. Zaten eşim şehriye çorbası hastası. Dediğim gibi tavuk sotem de pilavım da var. Bugün yemek derdim yok Allah'tan. Sadece çorba yaptım ben de. Saati yedi yaptık arkadaşlar. Bakın üç malzemeden geçen yaptığım o kurabiyelerden yaptım. Yeşim ablanın tarifi. Tarif verdim diye geçen eklememiştim ama soran olursa zaten yorumların altına yazarım.
Peki neden yaptın Elif'cim diye sorun. Annem aradı şimdi, köyden dedem gelmiş. E, çaya Elif'e gidelim demiş. Evimi de görmemişti, merak ediyormuş dedeciğim sağ olsun. Ben de gelin dedim. Çayın yanına bari tatlı bir şey olsun, hemen kurabiye atayım dedim. Hani fazla da bir şey yetiştiremem çünkü birazdan gelecekler. Hemen bunu yoğurdum yarım paket margarinden ve fırına atıyorum arkadaşlar. Güzel oluyor. Ee, kardeşimle gelinimiz de gelecek. Demet de gelecek zaten. Otururuz, güzel bir akşam olur inşallah. Kurabiyelerim pişti. Çoktan soğudular. Üstüne pudra şekerini serptim. Servis tabağına aldım. Annemler de birazdan gelirler zaten. Çayı da demlerim. Afiyetle yeriz. Yemek yiyip geleceklerdi. O yüzden hiç yemek işine girmedim. Zaten diyorum ya, çay için haber verdiler bana. Son dakikada. Öyle bakalım. Annemler şimdi geldiler. Bakın dedem de geldi. Babamın babası. Daha önce görmüştünüz ama görmeyenler için göstereyim dedim. Dede hoş geldin evime.
Hoş bulduk.
<laughs> Beğendin mi evimi?
Güzel evin be.
Babaannemi getirmemişsin. Niye getirmedin?
Hafta gelecek hafta.
Haftaya mı gelecek?
Ha.
Dedem doktora doktora diye gelmiş. Ee, yarın dönüyor musun?
Ha.
Yarın artık köye dönüyor. Haftaya babam doktor, e, hastaneden çıkınca bir daha gelecekler Zonguldak'a. O yüzden babaannem gelmemiş. Ben de şimdi çay suyu koydum.
Rapor alma geldim ben, rapor.
Ne raporu aldın?
Rapor alıyoruz ya, ilaç raporu be.
Tansiyon ilacı.
Ha.
He, raporunu yeniletmeye gelmiş dedem.
Tansiyon ilacı, kan su,
Kan sulandırıcı mı?
kan sulandırıcı.
Sen kan sulandırıcı kullanıyor musun ya?
Ha.
Ha, onu bilmiyordum. Tansiyonu biliyordum da onu bilmiyordum. Öyle çay içeceğiz birazdan. Çayımız demlensin. Oturuyoruz şimdi. Şöyle bir demlikte çay demledim arkadaşlar. Demetciğim gelirken bana Solingen bıçaklarından getirmiş. Ee, zaten üç tane ayırdım diyordu bana. Bunlar biliyorsunuz bizim elimiz ayağımız resmen. Bunlardan başka bıçak kullanamaz olduk. Bende iki tane vardı. Annem vermişti. üç tane de şimdi Demet getirdi. İyi oldu valla. Bir tane de şöyle hatta soyacak getirmiş. Ama ben soyacakla pek rahat edemiyorum. Var evde ama kullanamıyorum. Yine bunlarla her şeyimi soyuyorum. Patates olsun, işte kabak olsun, patlıcan olsun. Allah şunlara çok sevindim akşam akşam gerçekten. Kardeşim gelirken şöyle çayın yanına baton pasta almış. En sevdiğimden çikolatalı. Her zaman meyveli alıyorlar. Annem meyveli <laughs> seviyor diye bu sefer benim sevdiğimi bildiği için kakaolu almış. Tazecik. Şimdi bunu servis tabağına alacağım. Hatta dilimleyeceğim. Kalanını artık dolaba kaldırırım. Kurabiyemiz de var. Bol tatlılı bir akşam olacak. Gördüğünüz gibi çay demini alsın. Ben de tabakları hazırlayayım. Güzel çayımızı içelim.
Annemler gittiler. Ondan sonra hemen Duru'yu uyuttum arkadaşlar. Uyku saati bayağı geçmişti. Şimdi kendime bir kahve yaptım. Oturacağım. Videomu editleyeceğim artık. Bir günü daha birlikte bitirdik. İnşallah yine keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.